Dörtünüz üç kaldınız. Adınız Hepsi olarak devam.
Evet.
Hepsi hepsi bir şey mi yapsak acaba? Yeni kötü espri değil mi? <laughs> Ben bile inanamadım. <laughs>
Öyle bir anda çıkıyor böyle espriler.
Hayır, böyle bir anda çıkıveriyor. İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda bizde. Bayağı bir yine çalışma sürecine başladık, girdik diyelim.
Yeni albüm için.
Gördüm ben sizi geçenlerde İbo Show'da. Çok güzel
Hı.
Evet.
programdı.
Bayağı keyifli geçti. Sonrasında zaten orada bir şarkı söyledik beraber. Sonra o konu biraz daha işte başka bir programa gittik. Orada İbrahim Bey canlı telefonla bağlandı.
Telefonla bağlandım.
Telefondan da böyle bir düet
Ne o kadarını
Bana
yapmış olduk.
kaçırmışım.
Remzi'yi söyledi.
Ay,
Ama artık söylemiyoruz dedik yani programdan programa gidip aynı şarkıyı.
ne söylediniz?
Ya orada öyle bir
Bana Remzi.
Aa, inan çok severim onu.
durum oldu ve <laughs> ben de dedim ki Pala Remzi'yi söyleyelim. Orada bir kaldı, sonra başka bir programa gittik. İbrahim Bey aradı. Tekrar Pala Remzi'yi söylemeye başladık. Bir şekilde <laughs> böyle bir süreç öyle bir gitti yani.
Pala Remzi'dir ki gidiyor yani. Ne güzel olmuş.
Güzel çok, yani biz çok seviyoruz zaten İbrahim Bey'i.
Orayı kaçırmışım bak, çok üzüldüm. Çok da severdim o şarkıyı.
<laughs> Çok, çok eğlenceliydi.
Tüh, neyse ne yapalım. Peki şimdi anlattınız mı daha önce şu dörtünüz, üç oldunuz, üç kişi kaldınız.
Hı hı.
Muhakkak ki anlattınız ama yemin ediyorum yazın ben böyle enteresan bir dönem geçirdim yazın.
Tabii bayağı bir.
Onun için ne gazete okudum ne internete girdim. Yazın mı oldu onu bile bilmiyorum.
Bu sene oldu, evet.
Zaten çok oldu.
Ha, bu sene oldu yani. Onun içine böyle her şeyden elimi eteğimi kestim ve inzivaya çekildiğim için çok fazla bir şey bilmiyorum.
Bayağı oldu değil mi? En güzelini yapmışsın.
Ha ama ayrıldığınızı biliyorum. Hatta evlenecekti.
Hı hı.
Yani
Ama o
Ama öyle bir şey yok yani.
öyle bir şey yok. Yok.
evlenmeyecekmiş falan filan. Sonuçta siz üçünüz yolunuza devam ediyorsunuz.
Biz devam ediyoruz, evet.
Evet.
En son bana programa geldiğinizde de hani maşallah maşallah ne iyisiniz dedik.
Evet.
Evet.
<laughs>
Evet. Bizim de bir nazar değdi galiba.
Ama yine
Ben de anlamadım.
Benimki değmez de bilemiyorum insanlar ne gözle bakıyorlar, seyrediyorlar.
Ya biz yine kendimize maşallah demeye devam ediyoruz açıkçası yani.
Ya bu üç kemik duruyor yani.
Üç kemik misiniz?
Kemik.
Bak büyük konuşmayın, bir
ya hepimiz kemiktik. Hayır hayır.
Ya bir şey söyleyeceğim.
taneniz gitti.
Şöyle bir şey var. Şimdi biz 15 senelik arkadaşız. Atıyorum yani yarın o ya da işte Eren ya da Yasemin gitmek istese 15 senenin sonunda bu etik yollarla yapıldığı sürece sen gittin tamam artık sen de tukaka, senle de konuşma, böyle bir şey söz konusu olamaz.
Hı.
Ya önemli olan bunu doğru bir şekilde yapmak. Bu saatten sonra yani hepimiz birbirimize karşı dürüst ve doğru davranmakla sorumluyuz.
Ne oluyor biliyor musunuz? Hep bu, çoğunlukla bu oluyor yani. Böyle birkaç kişi birden başlayan işlerde muhakkak ki zaten ilk çıktığınızda da size bu soru hep sorulurdu.
Hı hı. Tabii.
Herhalde tahmin ediyorum ki.
Bize ilk çıktığımızda ne zaman ayrılacaksınız?
Tabii. Diye diye <laughs> diye diye yaptılar.
İşte arkadaşımız gruptan çıktıktan sonra da ne zaman birleşiyorsunuz?
Birkaç soru
Barışacaksınız.
birleşeceksiniz.
Ha işte.
Hep bu sorular sorulur.
Ve hep de böyle yani birden fazla, ikiden fazla kişiler olduğu zaman hep de bir ayrılık olur. Onun nedenini bilemiyorum. Hani egosal da olabilir.
Oluyormuş. Biz de gördük, yaşadık.
Herhalde bu doğal bir süreç yani hani bir zamanla böyle gelişiyor olaylar.
Aynen oluyor yani gene.
Bir şekilde herkes aynı uyumu, aynı enerjiyi bir kutuda barındıramıyor diyeceğim ben ona.
Gösteremem.
Bir çıkmak isteyen oluyor demek ya bir şey oluyor.
Ve doğal bir süreç diye düşünüyorum bunu ben.
Şimdi şu andan sonra da hani sonuçta hani şu anda 3 kemik diyorsunuz kendinize ama hani 2 kemik de kalabilirsiniz, tek kemik de kalabilirsiniz.
Hı hı.
Yani her zaman
Ya aslında büyük konuşmak her şey olabilir yani.
onu söylüyorum zaten.
Öyle diyelim biz, rahat olalım.
Nasıl? <laughs> Ay.
<laughs> Rahat olalım biz
<laughs>
<laughs> Açmış kendine.
ya. Şey yapmıyoruz. Her şey olabilir diyelim biz.
Yani. Zaten bu olaylar olduktan sonra hep şunu dedim ben, yani hepimiz söyledik. Çok büyük konuşmamak gerekiyormuş demek ki ama hani biz ne olursa iş biter ama arkadaşlığımız konusunda büyük konuşabiliyoruz.
Evet.
Hala Gülçin arkadaş mısınız?
<laughs> İşte dediğim unsur
Yani.
<laughs> Yok değiliz.
vardır. Etik bir şekilde yapıldığı sürece. Ya aslında
İnanmıyorum kızlar, bir dakika dur vallahi bak işin hiç dedikodusunda değilim ama yayından önce konuşamadık sayın seyirciler ve bu akşam gerçekten çok fazla konuklarımız var.
O yüzden ben üç kemik dedim yani.
Ben onun için hani geldikleri anda şuradayken gördüm işte Haktan'la konuşurken. Şeyde daha önce bana programa geldiğinizde neyi hatırladım biliyor musunuz? Birbirinize hani mesajlar çekerken erkek arkadaşlarınıza falan hani Gülçin'e de soruyordun sanki o hani daha bir hepinize akıl fikir veriyormuş gibiydi filan gibi şeyleri
Ya olabilir
Ya her
hatırlıyorum.
yani,
zaman iyiydik.
Hayal, muhakkak hani oradan sonra o dönemden sonra o arkadaşlıktan sonra arkadaşlık da bitti, iş
ondan da akıl aldığımız zamanlar vardır.
Evet.
ortaklığı da bitti.
Yani işle beraber bitti zaten. Hepsi bir anda kesildi ve bitti. Zaten biz de onun şaşkınlığıyla biraz böyle kaldık hepimiz ve yolumuza devam etme kararı alıp
Peki hani bir erkek yüzünden falan bazen hani erkekler böyle saçma sapan karışırlar
zannetmiyorum. Yani
Ya son
eder.
zannetmiyoruz.
zamanlarda da bize en çok bu soruluyor değil mi?
Evet, erkek.
Bak demek böyle bir şey, ya böyle bir şey de gelmesin ya bize, böyle <laughs> ne sorulsa çok başımıza gelmeye başladı.
Hayır ama şimdi sen yarın öbür gün bir sevgilin olacak diyelim. Bir aşk yaşayacaksın, güzel bir ilişki yaşayacaksın. Diyecek ki ben senin artık daha fazla o kızlarla görüşmeni istemiyorum.
<laughs> Ya böyle gerçekten gülerim.
Hepsi, dağılsın. İşte ben seninle evleneceğim, ben sana şunu yapacağım. Ben bir sürü vaat bu yani hani.
Ya bunlara inanacak hani bizi geçtim böyle bir kız varsa zaten hani
Aramızda
Ay nelere
gerçekten
şimdiden gitsin.
inanıyorlar ayol.
<laughs>
Ya nelere inanıyorlar hakikaten, öyle
yani
<laughs> Sen onu bir
demeyin de.
inanmasınlar.
bilsen.
<laughs>
Hakikaten nelere inanıyorlar yani.
Sen deli misin? Nasıl adamın gözünün içine baka baka söylerler de nasıl inanırsın? Yalan olduğunu bile bile bir inanırsın.
Ya
Ya o an inanasın varsa inanırsın, hani bir şekilde ihtiyacın varsa, bir boşluktaysan.
Ama zaten o anda onu duymak istiyorsun. Düşünsene erkek arkadaşın var ve sana hayat, yani aşk
her şeyini yaparım.
Sana kol kanat gelmiş öyle mi?
yaşıyorsun. Sana kol kanat gelmiş, bir güven duygusunu vermiş. İşte hayatımda bir tek sen varsın duygusunu sana şey. Her şeyi yaparsın, vazgeçersin yani.
Yok yapmayalım. Sakın öyle bir şey de yapmayalım.
Ya. Ya ben zaten hani biz yapmayız öyle bir şey diyorum da hani bunu yapacak kişi
<laughs> Niye yapalım öyle bir şey?
Ay büyük konuşma.
de ne olur yapmasın. <laughs>
Bak aşk var, aşk var.
Kızlar var ya, büyük konuşmayalım.
Yok yok. Aşk var, aşk var.
Başımıza ne geleceği belli olmuyor.
Evet ama yani yok. Yani bıraktırmamalı yani. Öyle bir talepte bulunmamalı zaten karşımdaki insan.
Ya o pek
Yani bizim mantığımızda hep şu vardı. Bu üç kişinin mantığında da bu devam ediyor.
Kaç yaşındasınız siz?
Ben 23 yaşındayım.
<laughs> karışık.
24-25. Daha genciz zaten yani. Eğer bu yaşta karşıma gelip de o kişi bana bunu söylüyorsa kızları bırak benimle devam et. Bay bay yani.
Bak bu yaşta bu kafadayız. <laughs> Ben de böyleydim.
<laughs>
Ya biraz karaktersizce bir davranış olur değil mi?
Şu an bunu yaparım ama zaten yani.
Yani biraz
Ama yapmam gereken bu zaten. Onlar kalıcı yani. O gider.
Yani elbette ki yani biz <laughs> şu an o kadar işimize odaklı yaşıyoruz ki çok küçük yaştan beri de iş odaklı, hep kafamız iş odaklı bizim. Ama illaki hani çok sert biraz yani işimize yani diğer konularda yumuşak olabiliyoruz ama iş konusunda çok sertiz. Ama herhalde bir gün bu yaşımızla da alakalı bir yerde kıracağız kendimizi. Kırılma
Ya büyük ihtimalle
Ya muhakkak
noktalarımız olacak gibi geliyor.
çünkü şu an çok fazla.
işinizle ilgili tabii ki çok güzel bir şey işinizle ilgili sert olmanız, belirli bir duruşunuzun olması, kimseye müdana etmeden kendi ayaklarınızın üzerinde
Evet.
Hı hı.
durması, bunların hepsi çok güzel bir şey. Fakat işin öteki tarafını düşünürsek, hani
Hı hı.
Hı hı.
madalyonun öteki yüzünde, hani hayatınıza bir erkeğe ciddi bir şekilde birisi girdiği zaman sizden olabilecek herhangi bir, yani sizden olabilecek talepleri ve duygular doğrultusunda bir kadının da kendi hayatına verebileceği yön, o zaman hem büyük konuşmamak gerekiyor, hem inşallah bu çizginiz devam eder ama hani
Evet.
Biz de istiyoruz ki inşallah hayatımıza girecek kişi gerçekten hani buna çok uyum sağlayacak kişi olmalı.
İstiyoruz. Bunu da kabul edebilecek biri olsun.
Herhalde de öyle birini seçeriz. Herhalde diyorum, artık büyük konuşmuyorum zaten.
<laughs> Ya bence biraz karakter sağlam gitmek gerekiyor ya.
çok merak, beni seçimlerinize göre arar mısınız? <laughs> Yayında olması şart değil, çok merak ediyorum ne nereye varacak yani. Çünkü böyle bazen böyle konuşunca hani şey yani atıp tutmak kolay. Atıp
Tabii konuşmak
Ya aynen öyle.
tutmak olarak demiyorum.
çok kolay oluyor.
Konuşmak çok kolay yani.
Çok kolay.
Ağzı olan
Başına
Konuşmak çok kolay.
konuşuyor.
gelince anlıyor insan tabii.
Evet.
Ama bir de şöyle bir şey var. Şimdi bizim genç olduğumuzu düşünürsek tabii ki de bizim de karşımıza çıkan erkekler çok heyecanlı. Hani her şeyi başarırız. Böyle zaten insanlar çıkmıştır. Ama biz de aslına bakılırsa hani aramızdan bir kişi ayrıldı, biz böyle devam ediyoruz ama çıkalı 3 ay olmadı. 6. senemize girdik. Böyle şeyler çıktı. Bunlara da bir şekilde hani bir kota koymayı başardık yani.
Sonuçta bu bir erkek baskısı yüzünden olan bir ayrılık değil mi?
Değil.
Değil
Hayır, değil.
Ha.
Değil.
ama tam sebebini bilmiyoruz da tam şey yapmayın.
Yani olmadığını düşünüyorum.
Ama bu olmadığını biliyoruz yani.
Çünkü ya olmadığını düşünüyorum.
Peki size bir gün telefon açtı, ben yokum mu dedi.
Yani bu biraz hukuksal bir yolla oldu.
Ha, siz hiçbir şekilde bilmiyor muydunuz?
Biz hukuk yoluyla bunu öğrendik.
O yüzden hani biz yani bu sorulara da artık hani pek şey yapmıyoruz, cevap vermiyoruz çünkü evet.
Çünkü küsüyor insanlar bize yani konuşmayın diyorlar.
Ve kızcağız paramı alamadım falan demiş.
O bizimle alakalı değil zaten.
O bizle alakası, şirketle olan bir
Ha, o sizin.
Onun
konuşması,
Ya bizim
şirkette.
bizle bağlantılı değil.
çıktığımız günden itibaren hiç birbirimizi birbirine bağlayan hiçbir sözleşmemiz olmamıştı zaten. Yani kendi aramızda bir sözleşmemiz yoktu.
Hı hı.
Yani herkes birbirine karşı özgür.
Evet. Hepimizin şirkete karşı
Şirketle olan vardı. Onun onunla şirketle problemleri vardı. Onları hukuksal yolla çözmeye gitti. Yani bizim <laughs> gerçekten hiçbir şeyden haberimiz yok.
Ha, anladım. Sizin hiçbir şeyiniz yok.
Evet.
Peki kendisi solist olarak hayatına devam edecek mi?
Ediyormuş.
ediyormuş.
Edecekmiş.
Yani edeceğini öğrendik. Yani ona da başarılar diliyoruz.
Başarılar dileriz.
Eminiz ki güzel bir iş yapacaktır. Hani o da çünkü başarılı bir arkadaşımızdı hepimizin içinde ama inşallah güzel bir şey yapar.
Peki şimdi bu olaydan sonra kendiniz aranızda bir sözleşme yapmayı düşünüyor musunuz?
Hiçbir zaman
Yapmadık.
Yapmadık.
yapmayız.
Yapmayacaksınız.
Yapmadık.
Yapmayız.